Ben Diloş Diyarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu aralar hatta bayağıdır moda olan telefon charm'ı yapacağız ama ben farklı bir boncukla deneyeceğim. Normalde fimo boncuk denilen boncuklarla yapıyorlar. Ama ben arkadaşıma yapacağım. Bu tarz etnik boncuklar istediği için o renklerini tek tek bulup alamadım. O yüzden bununla deneyeceğim. Ki bence bunlar da çok güzel ahşap boncuklar. Yapmasına başlayalım isterseniz. Şöyle 70-80 santim boyunda bir tane mum ipim var. İkiye katladım. Şöyle. Şuraya da bir tane en ucuna getirip hani şu bağladıktan sonra burayı tutsun diye küçük bir boncuk geçirdim. Bunu da kare aldım farklılık olsun diye. Şimdi tam olarak şöyle iki eşit uzunlukta getirip şu telefona takılacak kısmını bağlayacağım. Şöyle şu kadar falan yeter herhalde. Şöyle bağlayınca gelir şuraya. En son ölçüsünü tekrar vereceğim. Şöyle biraz daha indirebiliriz. Boncuklarımız kalın olduğu için içinden geçmesi zor olmasın. Şunun geçmemesi gerekiyor. Da geçmiyor. Bir tane daha düğüm atmama gerek yok sanırım. Ya da atalım, sağlam olsun. Şöyle iyice gerdiriyoruz. Şimdi böyle ucuna hep büyük bir boncuk takıyorlar. Benim büyük boncuklarım şu ikisini aldım. Hangisini takmak istersem şimdi takacağım. Delikleri büyük olduğu için ben bunu geçirdim. Şimdi arkasına bir tane daha geçireceğim. Buraya kahverengi taktık. Bunu da yeşil geçirelim. Şimdi bu telefona takacağımız kısmı şimdi iki uç böyle yapıp en son ucuna kadar getirip buraya bağlayacağız. Bana atılan modelle benzetmeye çalışacağım. Önce şunlardan geçireceğim biraz. Her iki tarafa da eşit bir şekilde geçireceğim. Bu ahşap boncukların genelde ortası dolu oluyor. Şöyle iğneyle geçirip takabilirsiniz. Hemen şöyle açayım biraz. Böyle bir beşer beşer bir takayım. Kısa olursa ucuna ekleme yaparım. Yani gözüm öyle kısa gelirse. Bu da bu delikteymiş.
Şunu da açayım. Hatta şu mum iple rahat çalışabilmek için ucu birazcık açıldı. Hemen eritip küçülteyim. Şimdi daha rahat geçer. 5 tane buraya taktım. 5 tane de buraya takayım. Şöyle 5 tane birazcık az oldu. Şöyle geleceği için. Şöyle bir 5 tane daha takıp sonra bir farklı renk bir farklı renk yapalım. Şöyle şunlardan getireyim biraz da. Şöyle yeterli boyutta bence. 5 tane daha taktım. Şimdi bir açık renk geçireceğim bunun yanına. 10 tane bundan taktım ya. Şunlardan koyacağım ama bir bundan bir bundan olarak yapacağım. 2 3 tane. Sonrasında yine 5-10 tane de şundan takacağım. Şöyle bir tanesini örnek olarak göstereyim hatta. Şöyle şimdi bir tane bundan. Yine şöyle 2-3 tane daha takalım. Şimdi bir tane daha şunlardan takıp diğer açık renkle devam edelim.
Şöyle 10 tane daha takarsam çok uzun olacağı için 5 tane de açık renkliden takacağım. Dizdim ama şurası çok uzun geldiği için gözüme üçer tanesini çıkardım. 7 tane açık kahverengi taktım. Şöyle ikişer tane bir farklı farklı yapıp 7 tane daha açık renkli ahşaptan taktım. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğim ama birer tane bundan koyup mu devam etsem yoksa aynı şekilde devam edeyim. Şimdi bu açık oldu. Koyu bir renk, koyu kahverengiden takayım. Şöyle yine aynı bir bundan bir diğerinden şeklinde uzatayım. Yine 7 tane diğerinden takayım. Tüm aldığım boncukları kullanmak istediğim için 7'yi düşürdüm. Yoksa 10 tane de yapıp hani 3 renkli olarak da kullanabilirsiniz. Bir de boncuklar tane tane yani gram olarak satılıyor. Sayıp da alabilirsiniz. Hani fazladan almanıza gerek yok. Yapmak istediğiniz kadar boncuk alabilirsiniz. Bir de diğer dediğim gibi genelde füme boncukla yapılıyor. %80 onunla yapılıyor. Geri kalan da hani bu tarz boncuklarla ya da yuvarlak diğer boncuklarla yapıyorlar. Yurda döneceğim. Yarın dönmeden vaktim olursa elimde o boncuklardan da var. Ondan da kendime yapmayı düşünüyorum. Çekebilirsem çekerim. Yurtta çok çekebileceğim müsait bir alan yok. O yüzden video çekemiyorum bayağıdır. Eve gelmişken çektim. Bir daha artık eve geldiğimde çekerim. Böyle denememi istediğiniz şeyler varsa bana atabilirsiniz. Aşağı Instagram hesabımı bırakacağım. Şöyle 7 tane daha yaptık. Şurayı da takayım.
Böyle bunu da taktım. Şimdi sonuna doğru geliyoruz. 22 santim falan oluyor genelde. Şöyle bir ölçeyim ben ne kadarlık yapmışım. Şöyle şuraya kadar falan daha yapacağım. O yüzden şu boncuklardan da kullanmak istediğim için bu yeşili bu kadar uzatmayıp böyle 4 tane daha, hatta arkadaşımın attığı modele bakayım, koyabilirsem buraya koyarım. 3 renkle yapılmış. Bize değişiklik olsun diye işte bu kadar 3 farklı renk kullanılmış. Ben yeşilden de 4 tane falan ekleyeyim. Hatta şey yapalım. 2 tane böyle yapmak yerine bir tane farklı, bir tane farklı koyalım. Sonra da 3-4 tane daha ekleyebiliriz. Şöyle bir bir bundan taktım. Bir de diğerlerinden ekleyeyim. Şimdi de üçer tane daha yeşil ekleyeyim. Çok kısa olmasın dedi arkadaşım. O zaman normal klasik ölçüler 22 santimse ben biraz daha uzatabilirim. 2. Şöyle 4 tane. Bunu taktım. Şimdi şu yuvarlak boncuklardan ekleyeceğim. Ama bunları eklemeden önce şimdi buraya farklı bir hava versin diye şundan ekleyeyim. 2 tane.
Şimdi diğer küçük yuvarlakları ekleyelim ve bitirelim. Ama nasıl ekleyeceğiz? Şimdi bunlar koyu. Bunu yana çok açık yaparsak. Şöyle birer tane bundan. Böyle yaparsak çok kısa kalacak. O zaman ikişer tane şeklinde eklemeyip şurayı uzatalım bence. Çünkü yuvarlak kısmı çok şey olmasın. Uzak olmasın. Çok küçük oldu. Şuraya birazcık daha yeşil boncuktan ekleyip devam edelim. Dizdim. En son yaptığım sayıları veriyorum. 7 boncuk. Birer tane farklı, yine 7. Hepsini böyle 7'şer tane yaptım. Ve buraya böyle farklı bir boncuk dizdim. Şimdi şöyle az önce modele baktım. Şimdi şöyle 4 tane boncuk dizeceğim. Aynı şekilde gelecek. Şimdi şundan dizeyim. Ya da şöyle yeşil. Koyu kahverengi yeşil şöyle. Böyle yapayım. Sonra birer tane daha şu köşelerden koyayım. Sonra geri kalan boncukları da ortaya dizeyim. Hatta şöyle deneyelim hemen. Delik. Şöyle. Böyle çok tatlı oldu. Şimdi bir de hemen santimine bakalım. Mezuramı yurtta unuttuğum için metreyle ölçüyorum. Cetvel bulamadım. Şuraya kadar da gelmesi gerekiyor. Yani ikişer tane daha şu sıradan yapacağız. Aynısını yapalım. İki kahverengi de ortada buluşsun.
Sadece yuvarlak boncuklardan da yapabilirmişiz. Şu an gözüme çok tatlı geldi. Şöyle bence yeterince uzun ve şık oldu. Ama bunu çok sıkı bağlamamamız gerekiyor da şuraya da bir tane daha köşe taksak daha hoş duracak gibi geldi. Çünkü orası çok boş kaldı. Şöyle. Bence çok tatlı oldu. Hatta hemen bağlayayım, beraber bakalım. Ya çok güzel. Bu da şunu takmasa mıydık? Çünkü bu bağladığımız yerde hoş. Neyse kalsın da. Çok da mı gevşek oldu? Şöyle. Bence böyle gayet hoş oldu. Şurayı da şöyle şurada kapattırabiliriz. Şunun içine girer. Ben bunu kestikten sonra hemen kesmeyeyim. Hatta şöyle birazcık daha sıkıştırayım. Yakayım burada hemen. Keselim. Bu mum ipler zaten bayağı sağlam ipler oluyormuş. Alırken de sordum. Normalde zaten hani en sağlam iplerden diyebiliriz. Genelde de bunu kullanıyorlarmış yapmak için. Şöyle şunun içine saklattırabiliriz, ikisinin ortasına da. Çok görünmez zaten, elimizde olacak. Şöyle hatta hemen direkt telefon şeyine deneyelim. Gerçi bu kılıf da kendine. Şöyle şuraya.
Telefonu takayım. Bence çok tatlı oldu. Yani arkadaşım beğenmese bile ben kendim kullanırım. Yeterince geniş. Çok kısa da değil. Şu kadar falan olsa çok kısa olurdu. Buradan hem sallayarak tutabilir hem bileğine şöyle geçirerek de tutabilir bence. Çok tatlı oldu. Size uzun geldiyse dediğim gibi şunları daha az tutabilirsiniz. Sadece bu boncuklardan da yapabilirsiniz. Yine vaktim olursa diğer füme boncuktan da yapıp göstereceğim. Şimdi size tam ölçü vereyim. Şunu çıkartıp hatta tam taktığımız yere bakalım. Şöyle. Şurası geçirdiğimiz yer 7 santim. Şu iki boncuk, büyük boncuğu da sayalım. Şöyle 22 santim olmuş hatta internetteki kadar. Demek ki bu kadar uzun oluyormuş. Daha uzununu da artık boyuna falan asmak için yapabilirsiniz. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımdan da takip edersiniz. Oradan da böyle yaptığım şeyleri paylaşırım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.